Merhaba değerli izleyicilerimiz. Canım Annem dizisine hoş geldiniz. Bu hafta Canım Annem'de oldukça büyük gelişmeler olacak. Meleğin bütün foyaları ortaya çıktı ve Meleğin katil olduğu ve önceden hamile olmadığını da Ayşe Murat'a anlattı. Nazlı Meleğin Cemre'yi öldürdüğünü öğrendikten sonra gerçekten Meleğe oldukça öfkelendi ve bu Meleğe bunun hesabını sordu. Meleğin ise artık tamamen sonu geldi ve bir dahaki hafta ise Meleğin hapishaneye girdiğini göreceğiz. Ayşe ise sonunda Meleğin elinden kurtuldu ve tabii ki susmadı ve Meleğin bütün yaptıklarını herkese anlattı. Bu hafta ise Melek artık tamamen yolun sonuna geldiği için polisler tarafından yakalanacak ve tabii ki cezaevine gönderilecektir. Melek yakalanmadan önce Nazlı'ya zarar vermek isteyecek fakat bunu başaramayacaktır. Melek Nazlı'ya zarar veremese de polisler Melek'i yakalamadan önce Melek silahla Kenan'ı vuracak. Kenan vurulsa da tabii ki Kenan'a bir şey olmayacak ve ilerleyen bölümlerde tabii ki Kenan tekrar iyileşecektir. Artık finale oldukça yakınlaşıyoruz ve Murat ile Nazlı tekrar evlenecek ve artık gerçekten oldukça mutlu olacaklar. Öbür taraftan ise Furkan Can'ı sonunda eve getirebildi fakat Can annesi dönünce beraber yaşayabilecek miyiz diye sorunca Ela oldukça üzüldü. Furkan Ela'yı tabii ki çok sevdiği için asla Burcu'yla beraber yaşamayacak. Bugünlük bu kadar, iyi seyirler.